Görüyor.
Hayır, sen ne alacaksın?
Çarşıya gittim arkadaşlar. Sağlık ocağına gittim. Ondan sonra İşkur'a gittim. Sağlık ocağına gittim. Şurada üzüm aldım. Bir de muz aldım. Size şöyle dolaba koydum. Çekmeyi unuttum onu da. Şöyle bir cennet meyvesi aldım. 5 tane. Hepsi 135 lira falan para tuttu. Şimdi çocuklara şöyle yemek hazırlayacağım. Ondan sonra ben şöyle üzümümü yiyeyim. Yemeğimi hazırlayacağım. Bugün bayram olduğu için tatil çocuklar. Şöyle ben biraz üzümümü yiyeyim arkadaşlar. İşte şöyle ellerimde eldiven giyiyorum ya, ellerimde böyle egzama oldu. Onun için ilaç yazdım. Benim öbür oğlana da yazdırdım. Küçüğe. O da alerjisi var. Kaşınıyor. Kaşıntı ilacı yazdırdım. Hatta benim ilacım şöyle. Onun ilacı da öbür odada. Arkadaşlar evimi temizledim şöyle her yeri. Bugün geç kalktım biraz, onun için de size çekmedim arkadaşlar videomu. Her tarafı şöyle kısacık göstereyim. Temizledim bak, tertemiz. Ondan sonra şöyle çörek yaptım. Tepsim daha şurada. Belki inanmayanlar olur. Tepsimi yıkayacağım. Boşalttım onu, böyle sıcak sıcak koydum yumuşacık olsun diye. Ondan sonra şöyle nohut yemeği yaptım. Onu da kapattım altını. Bulaşıklarımı da yıkayacağım. Ben bir çay içtim. Tekrar yani şu anda saat 12'ye geliyor. Çay içtim. Süpürgem hala duruyor. Süpürdüm çünkü. Şurayı da süpüreceğim. Onun için oranın suyu kurusun diye, orası banyo. Suyu kurusun diye ondan şey yapmadım. Yerleri süpürüp çapıtlarımı çırpacağım. Bütün her yeri temizledim. Makinemde çamaşır var. Onu alacağım. Onu sereceğim. İşte şöyle Müge'ye bakıyorum.
Şöyle Müge'ye bakıyorum. Sesini kıstım arkadaşlar, size duyurmasın diye. Böyle biraz bakıyorum. Yüzyıl Cumhuriyet Bayramı kutlaya gitti çocuklar. Bizim çocuklar bugün kutlayacak. Ben de gidemedim. Sizin de bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Daha nice yüzyılları dileyelim. İşte böyle buralar toparladım. Şimdi birazdan da çamaşırlarımı sereceğim. Videomu da başlatayım dedim arkadaşlar. Bazen çok acele oluyoruz. Hemen hemen video çekemiyoruz. Çünkü ben başka işe de gittiğim için öyle yaptıklarımı, şu anda ev temiz. Mutfağımı, her şeyimi, yemeğimi yaptım. Mutfağı temizledim. Çamaşırlarımı da sereceğim. Ondan sonra da işe hazırlanacağım. İşte böyle şöyle çay içiyorum. Televizyonuma seyrediyorum böyle. Şöyle portakallarımı yiyeceğim arkadaşlar. Bir de şeye koymadım.
Şöyle çamaşırlarımı katlayacağım. Bak bu kadar çamaşırım var. Renkliler. Bunları ben katlamaya başlayayım. Arkadaşlar işte sabah her gün anlatıyoruz. Bugün çarşamba herhalde yani. Ben de şaştım. Bugün çarşamba, parça parça yapacağım videolarım arkadaşlar. Çalışır olunca bu kadar sizinle paylaşabileceğim. İşte şimdi çamaşırlarımı düreyim. Ondan sonra yemekte de hiçbir şey hazırlamadım. Bilmiyorum ne yapacağım. Tost falan yapıp yiyecekler, ne yapayım. Makarna pişirsem kendileri olmayınca sıcak sıcak yiyemezler. Çünkü ben de çıkacağım. Ben hemen çamaşırları katlamaya başlayayım. Şöyle çamaşırlarımızı katlayalım. Yıkadım. Dünden duruyordu bu. Dünkü çamaşırımız yani. Sabahtan beri ben sabah işte şeyler olunca gece 3'te geldi vardiyalar olunca, hatta 3'te değil 4. 3'te çıkıyoruz. Bir saat arkadaşlar bekliyoruz. Buraya gelene kadar 4 oluyor. Şimdi ben çamaşırları katlayayım dedim. Yine saat geliyor. Şu anda saat 1.19, yani 13.19. Hayırlısı. O zamana kadar çamaşırları katlayayım. Biraz bulaşığım var, onları yıkayacağım. Çocuklara da ne pişireyim? Onlar da hemen hazırca kolay bir şey istiyorlar. Yemek yiyesileri gelmiyor. Hayırlısı. Bir şeyler yapacağız inşallah. Sizinle de belki paylaşırım, belki de paylaşamam. Bak gözlerim falan şiş herhalde. <clears throat> 4913 bin takipçim var arkadaşlar. 5000 olalım. Allah'ın izniyle ne? <clears throat> Bana desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ben bu kanalıma 2 yıl oldu daha. Yani önce bir açıldı, sonra kapandı. Şu anda kapalı. Bol bol izlemeyi, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bekliyorum desteklerinizi.
Kanalım yani kanalımın parası durduruldu. Şu anda duruk yani. Reklamsız izliyorsunuz. <clears throat> Onun için şu anda reklamsız izliyorsunuz arkadaşlar. Bana desteklerinizi esirgemeyin. Parasızlıktan gidip çalışıyorum. Çünkü buradan gelen de çok azdı ama yine de bir harçlık falan oluyordu yani. Ne yapayım? Çok da değildi. Ama şu anda kapalı. Şu anda kapalı parası. Parasını soracak olursanız kapalı arkadaşlar. <clears throat> Çalışmak zorundayım. İşte 3 tane çocuk var. Çalışmak zorundayız arkadaşlar. Gece 3'ten şimdi saat 4'te gideceğim. Yani gece 3'te geldim. Akşam 4'te gideceğim. Zaten saat de şu anda 1:19. 20 olmuş oldu. 22 olmuş şu anda. <clears throat> Yerimiz de çok soğuk. Sesim kısılıyor. Bak sesim değişiyor. Terliyoruz, soğuyoruz. Ondan sonra işte hayatın zorlukları bu. Hayırlısıyla çalışalım da Allah başımızı da savaş filan savaş ne olmasın arkadaşlar. Şöyle bir şey var gibi. Savaş filan olmasın. Türkiye'mizde güzel Türkiye'mizi korusun Allah'ım. <clears throat> Şöyle çamaşırlarımı katlayayım.
Şöyle portakalımı soyayım. Çürümüş arkadaşlar hemen. Şöyle makarna pişireceğim. Makarnamı pişireyim. Çocuklar şimdi ikindi gelince zaten onlar geliyor, ben çıkıyorum. Makarna pişirken şöyle meyvemizi götürelim. Yiyelim, o pişe dursun. Şöyle meyvemi yiyip biraz da televizyon izliyorum. Şöyle makarnamın sosunu yapacağım arkadaşlar. Videoyu da kapatmayı düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Takipçilerim 4912 kişiyiz. Beni izlemeyi ve beni takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı ve yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Bana abone olmadan izleyen takipçilerim var arkadaşlar. Yardımcı olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle sosumu yapıp kapanışa da geçeceğim arkadaşlar. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.